Şimdi orta koridorda Ekko kısmen koridoru onun üzerine yıkabilecek kite sahip. Öncelikle bunu yapması gerekiyor ki eğer Neon haritada gezmeye başlarsa o ve de gittiği skorlardan, gittiği koridorlardan skor alırsa
Üzerinde tutuştur da var Madness'ın. Madness yalnız Bard'ın o noktada sağladığı iyileştirmeye doğru gitti. Yalnız Wisdom gelecek. Sıçra kaçtı.
güzel bir sıçra.
Sıçra vücut darbesi kombosu. Madness sıçra kullanınca kaçıyor yalnız Moka'nın başı dertte. İlk kan bu noktada Ruve Sama'ya gidiyor.
Tutuştur geldi.
Üzerinde tutuştur da var ama onu düşürmek için yeterli olmayacak. Doran kalkanı can yenilemeye devam ediyor Ruve Sama için.
Zergsting bir an üste dönecekmiş gibi yaptı ama vazgeçti.
Moka'nın başı derde girebilir. Orada buz yanı. Birinci yük, ikinci yük, üçüncü yük. Orada bir geçişi kullanabilecek mi?
Sıçrası yok.
Moka hayır, Godbro Sama'ya bırakacaklar. Oynayacaklar. Mojito orada ısrar etti, bekledi. Ruve Sama'yı yakaladılar. Ruve Sama orada düşecek gibi görünüyor. Üzerinde bomba da var. Büyük kalkanı biraz erken geldi. Wisdom da ultisini kullanıyor oradan çıkmak için. Wisdom'dan vücut darbesi geldi. Shen kışkırttı. Şimdi Wisdom arkadan Neyhun da geliyor. Bu arada yalnız Penki geldi. Meganar uzaklaştırıyor Elvin ve Mojito'yu. Neyhun orada skor alabilecek mi? Sıçrayı da kullandı. Wisdom'ı düşürmeyi başarıyor. Penki'nin orada yapabileceği pek fazla bir şey yok.
Nokta Karabalta'nın. Wisdom geliyor.
Şimdi Wisdom yalnız üst koridora doğru geliyor. Buradaki kule agrosunu yeterince iyi ayarlayabilirlerse Elvin'den skor almaları işten bile değil. Penki'ye gidiyor skor. Wisdom'dan da bu arada bir ulti geldi. İlginç bir ulti. Arka taraftan Eyün gelmeye çalışıyor. Godbros ama üzerinde orada bir savaş çıkmayacak ama daha önemli hedef olan Alev Ejder'ini alan taraf bu noktada Oyunfor.CREW olacak. Karşılığında ise Team Aurora ilk kuleyi, ilk kule altınını Penki ve Wisdom arasında paylaştırıyor. Ve o kafayı attı vadinin alameti. Şimdi Wisdom o noktada Madness'ı yakaladı yalnız. Shen'den de ulti geliyor. Şimdi Mojito içeride. Orada Wisdom'ın canı oldukça az. Godbros ama arka saflarda. Gragas ilk düşen isim mi olacak bu noktada? Neyun sıçrayla içeri girdi. Şimdi Ruvesama'nın üzerinde. Arkada Ruvesama da 2'de 2 almayı başardı ondan.
Tek attı.
Şimdi Godbro. Godbro'nun ultisi var gerekirse. Bu savaş sürecek mi bilinmez ama Neyun kötü pozisyonda. Neyun da düştü şimdi. Mojito o noktada Godbro Sama'yı yakaladı. Godbro Sama da inanılmaz bir ulti. Narda geldi içeri. Herkes duvara yapıştırıyor. Elvin skorunu alabilecekler mi? Rus'u o kadar uzun süre hayatta tuttu ki Elvin'di. Şimdi Madness'ın zamanı geldi. Hoplaya zıplaya geliyor. Roket atlayışları. Penki'ye son vuruş kimden gelecek? Penki'ye son vuruşta o noktada Madness'tan geldi. Yalnız biraz fazla uzadı orada iş ve Wisdom'ı da kaybettiler. Şimdi bir roket atlayışı daha. Zergsting üzerinde sıçrayla geldi Madness. Bomba yeterli değil. Bir roket atlayışı daha. Madness bu savaşın yarısını havada geçirdi. Şimdi Neyun sabırlı davranıyor. Wisdom'ın üzerine doğru gitti. Arkadan Mojito gittiği yerde Wisdom'ı yakalamak isteyecek. Wisdom patlayan fıçısını da kullanıyor ama yerine sabitlendi. Neyun o duvarın üstünden çok rahat atlayacak. Canlar çok az yani iki kişiyle bu sefer Wisdom dikenleri yemeye devam ediyor.
Geçemedi mi? Oho!
Baron'dan mükemmel bir diken. Tristana ile karşılaştırılamaz. Şimdi bu arada alt koridorda Godbro Sama Elvin'in üzerine doğru gidiyor. Yine bir sığınağı açıldı. Tutunabilirler mi acaba Neyun gelene kadar? Neyun geldi. Godbro Sama oradan ultisiyle çıktı. Şimdi sıçrayı kullanıyor Penki ama bu onu hayatta tutmayacak. Neyun skor almayı başardı. Godbro Sama'dan İntikam zamanı.
Güzel bir kapan geldi.
Kurmalı kapanlı o noktada Talon skorunu almayı başardı. Wisdom da geldi ve Lich Boğan'ı olduğunu belirtelim bu noktada Gadrosama'nın. Nokule'ye ciddi bir hasar verebilirler. Yalnız Gadrosama'nın çıkması gerekiyor çünkü herkes orada.
Ho ho ho.
Mükemmel bir patlayan fıçı Wisdom'dan. Bu Baron onlar adına bir felaket olacak mı? Gadrosama arkada bu arada Neyhun'u yakaladı. Neyhun yalnız yakalanan mı yakalayan mı ona çok emin değilim. Şimdi içeriye doğru girdiler.
Ulti geldi.
Ruve içeride. İlk skoru alan Ruve oldu. Düzeltiyorum, Wisdom oldu. Neyhun düştü. Şimdi içeri doğru Shen geldi. Penki katıldı. Meganar içeri doğru zıplayacak mı? Kaç kişiyi duvara yapıştıracak? Sadece iki kişiyi duvara yapıştırdı. Güzel bir ulti o noktada Moka'dan. Gadrosama bu savaşa gelemiyor. Geri dönmeye çalışıyor. Şimdi geri döndü. Yalnız Eko savaşa girecek. Yalnız Sivir düştü. Gadrosama kurmalı kapanını kullandı. Kimseyi sersemletemeyecek mi? İlk skoru çıkarmayı başardı. Hayır, Zekin pasifi o noktada Wisdom'ı Mojito'ya hayata bağlayacak. 3'te 3 geliyor. Katliam geliyor. Baron geliyor. Oyunfor.CREW burayı inanılmaz oynadı. Konusunda hiçbir şekilde itirazımız yok. Yalnız herhangi bir analiz yapacak vaktimiz yok.
Penki.
Penki orada yakalandı. Şimdi Moka da geldi oraya. Penki'nin oradan kurtulma şansı yok. Bu arada Mojito içeri girdi yalnız Ruvesama'dan güzel bir büyük kalkanı. Şimdi Mojito kötü pozisyonda kalmış olabilir. Ultisiyle beraber Wisdom'ı çıkarıyor oradan.
Kule düştü.
Yalnız kule düşünce o noktada Aurora'nın işi zorlaşıyor. Ruvesama Bard ultisine yakalandı. Çıktı yerde Madness onu bekliyor. Jaws gibi bekliyor. Skor almayı başaran orada Mojito oldu. Şimdi bu arada Mojito'yu almayı başaran yalnız Gadrosama. İnhibitörü kurtarmaya yetmeyecek bu skor. Şimdi iki kişilik bir savunma. Ne kadar iyi savunabilir Eko? Madness kuleye vurmaya devam ediyor. Bombayı da bıraktı kulenin üstüne, ilk Nexus kulesi düştü. Şimdi oraya kurmalı kapan bırakıldı ama kimse sersemlemedi. Madness! Madness almayı başardı Gadrosama. Oyunu kurtaran hamle olabilir bu çünkü Penki de canlandı. Neyun'un başı dertte 2'de 2 Gadrosama'dan. Acaba Oyunfor.CREW biraz fazla mı kaldı burada? Penki yavaşlatmaya devam ediyor. Penki yavaşlatmaya devam ediyor. Sihirli geçitten sihirli yolculuğu kendisi de kullandı ama sersemleyen Kozmik Vale kendisi oldu. Penki'den şimdi bumerang gelir mi? Meganar'a dönüşecek. Meganar'a dönüşecek. Moka'yı yakalayabilirler mi? Wisdom içeride. Orada yavaşlatmayı başardı. En azından Moka skorunu alacaklardır derken güzel bir kozmik bağ.
Güzel bir bağ.
Moka inanılmaz zaman kazandırdı takımına. Çıktı yerde onu Gadrosama bekliyor. Roket kemer de geldi. Şimdi Elvin kışkırtmak için bekliyor. Rus sığınağı geldi. Şimdi kurmalı kapan.
Güzel bir bağ daha.
Düzeltiyorum, paralel yakınsama sersemletmeyi başardı. O kadar uzun sürdü ki bu takip. Ve henüz skor ya da skorlar çıkarabilmiş değil Team Aurora. Kuşatmalarda inanılmaz avantajı olacağını söylemek lazım. Şimdi Elvin'le Gadrosama arasında bir birebir var. Elvin'in başı dertte olabilir. Elvin de orada Rus sığınağını kullandı. Gadrosama ultisini kullanmak zorunda kalıyor.
God bro.
Ve Elvin skorunu almayı başardı. Şimdi 5'e 4 var. Neyhun da geliyor o tarafa doğru. Gadrosama'yı yakalamak istiyor. Duvarların üzerinden atlaya atlaya ve şu anda minyonlara yakalandı. Neyhun o duvarın üzerinden de atlayacak yalnız Gadrosama. Sen bu duvarı yeni atladın, artık gelemezsin diyor. Neyhun'u bir de yavaşlatacak orada kurmalı kapanla.
Ki alt koridora gitmişti ama koridoru rakip takıma ittirmeyi başaramadı.
Şimdi Mojito içeri girdi. Gadrosama yakalayacak. Shen'i de getiriyor yanında. Ön tarafta tank var. Arkadan hasar vurmaya çalışan. Şimdi Neyhun kendi bir hedef arıyor. Ruvesama'ya doğru gidecek ama Ruvesama oradan sıçrayla çıktı. Moka'nın canı çok az düşmedi. Ama harika bir kışkırtma. 3 kişiyi birden yakaladı.
Madness bedavadan vuruyor.
Meganar ulti attı. Şimdi Ruvesama üzerinde bomba var. Kimse düşmedi henüz bu savaşta. O ulti bu arada Moka tarafından Ulti biraz başını derde sokmuş olabilir takım arkadaşlarının. Ama şimdi Penki oradan çıkabilecek mi? Madness üzerine doğru atlıyor. Penki birazdan Mininar'a dönüşecek. Mocha da geldi. Yavaşlatmayı başardı Penki'yi. Orada elastik sapan skorun alınmasına önce oluyor. Ve iki skor birden çıkaran Oyunfor.CREW bu noktada iki inhibitör birden alacak.
Oyunu bitirmeye bile gidebilir bu noktada Oyunfor.CREW. Baktığımız zaman ölüm sürelerine Godbro 40 saniye, Penki 45 saniye.
Bakalım seken atış bumerang yeterli olacak mı? Orada çarpını da kullanıyor. Mojito arka tarafa gitti. Ruve Saman o noktada minyon temizlemesini engelliyor.
Sersemletti.
Neyhun da geri kalan pis işleri yapıyor. Skorları alıyor. Wisdom'ın da başı dertte. Wisdom da düşecek. Maçın 36. dakikasında inanılmaz agresif başlayan Aurora'ya aynı güzellikte cevap veren Oyunfor.CREW 1-0 öne geçiyor.
Serinin belki de hikayesini özetlemiş olabilirsin. Oyunun erken dakikalarını Aurora oynadı. Geri kalan kısmı ise burada Crew geçirdiği avantajları en azından Madness tarafında iyi değerlendirdi ve oyunun sonuna doğru gelirken de bu krediyi çok iyi yerlerde kullandı.